Günaydın. Kıbrıs'tan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ben hazırlandım. Diyetisyene gidiyoruz kızımla. Çantaları da aldım. Ha, düşürüyorum çantaları tabii. Bir saniye. Aha, kediler devirmiş burayı da. Yavru kediler başa bela oldu. Meral! Arabadayım. Evet. Dün boyadım evi, balkonunu, girişini. Evet, gördünüz. Çok güzel oldu bence. Yani nereyi, kimin evi olursa olsun ben boyadım ya. Ben başardım ya. Bence güzel oldu. Tabii merdivenlerden, balkondan bir şey göremediniz. Güzelce çekeyim. Oo, toz, toprak. Evet. Balkonumuz. Şu an güneş olduğu için çalışmayı durdurduk. Böyle eşim kazıdı. Sanırsam o çatlak yeri yapmadı. Orayı da yapmasını isteyeceğim. Burada da bir çatlaklar var. Bunları da gidermemiz gerekiyor burada da. Ama bugün güneş olduğu için yapamadık hepsini. Burası da böyle arkadaşlar. Böyle. Ben bugün hem pazara gideceğim, hem boya alacağım. Ay. Merhaba arkadaşlar. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yakını göremiyorum, evet. Şimdi arkamda bu duvar. Böyle bir kapı, böyle bir kapı var. Anlayacağınız üzere ben yukarıdayım. Ve tabii balkondayım.
Dört duvar olur bir oda, bir de tavanı olur. Bizim iki duvarımız var boyanacak. Her iki duvarımızda da büyük duvarda büyük kapı, küçük duvarda küçük kapımız var. Benim niyetim tavanlarımı da aşağıyı da gri boyamak. Ama Ercan'ın niyeti oraları beyaz, aşağıyı gri boyamak. Bilmiyorum bakalım bu çekişmenin sonunda kim kazanacak. Birazdan o da yardıma gelecek. Oruçluydu, iftarını açtı. Ben de çay koydum. Çay içmeye gelecek ama o gelmeden önce bu alçıladığım yerlere, zımparaladığım yerlere astar sürmek istiyorum. O geldiğinde hazır olsun diye. Boyayı da hazırlayacağım. Direkt boyaya girişecek o. Bak yine poşeti unuttum. Koruyucu poşetten dolu e, panjurları kapatacaktım ya. Dur göstereyim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde balkonumuz. Bir duvar, iki duvar. Duvar sayısı böyle. Olay bu kadar. Boyanacak yer böyle. Manzaram böyle. Bu şekilde burası da boyanacak. Ama tavanları beyaz yapalım dedi Ercan. Tavan boyamız var. Ben gri düşünüyorum. O tavan boyasıyla boyamayı düşünüyor. Aşağıdaki merdivenimiz de burada. O merdiveni de yukarı çıkaracağız ki bize yardımcı olsun. Alanımız bu. Ben zımpı şey altı sıva çektim ama çok ince detaya geçmedim. Bir an önce bitsin istediğim için. Bir de yapacağım işlemlerin ne kadar kalıcı olduğunu bilmiyorum. Burası on yedi senede bu hale geldi. Benim yapacağım ne kadar olur bilmiyorum ama yapacağım yani. Ama Ercan da yardıma gelecekmiş. Yardıma geleceğim dediyse bana bırakmaz, kendi yapar. Çünkü ben yapacağım dedi aslında, yardıma geleceğim demedi. Yarın ben gelir yaparım bekle dedi. Beklemeden hazırlanayım dedim. Zımparaladım. Dün gece altı çekmiştim. Beğenmeyecek ama böyle kabul etmesini isteyeceğim. Bu. Bir an önce burasının boyandığını düşünsenize, yatak serip yatacağım. <laughs> Burada geceleyeceğiz Allah'ın izniyle. Daha önce de yapıyorduk biz bu işi. Bir sene yaptık daha doğrusu, on yedi on sekiz sene içinde çok güzel olur uyuması. Buradan da aşağı balkonumuz. Onun altı da çardak alanımız. Onun altı kaldırım yol. Ve kızım şu saat oldu gelmedi, işe başladı. Teyzemin kızının yanında, o oradan gelecek. Size böyle mahalle manzarası. Apartman. Gün batımı on dakika önce güneş battı. on değil de yani ezandan beri bayağı bir saat geçtiyse yarım saat ezan okunalı. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar. Bu hafta da gece pikniğinde hep beraberiz. Meral'cim, annem suyu bana doldurmuştun. Hani plastik bardakla su içmezdin. Çaylarımız iki termos.
Gözüküyor muyum ben videoda?
Evet, iki termos çayla geldik arkadaşlar. Bardaklarımız, meyvemiz, şekerimiz, poğaçalarımız difrizden çıktığı için çok kurumasın ama çözülsünler diye böyle.
Poğaçamız.
Ve Cenhal'cimin elinden çok güzel portakallı, portakal reçelli, portakal sulu, hepsi portakallı bir kek. Ve tabaklarımız, çatallarımız bu şekilde.
Bu da annemin suyu.
Bu da benim suyum. Orada benim su termosum.
Sulu.
İçinde.
Evet. İçinde kendi mi gelmiş acaba? Su çok soğuk. İçindeki buzu alsak mı?
Hasta falan olursa çocuklar koşturup. Siz bilirsiniz.
Hani follow, isim follow.
Wow.
Evde neymiş?
Dün düğüne gittik.
Hakikaten.
Görünmüyorum ya ben böyle.
Oturduğu yere düşermiş. Tahtayı söyleyebilirsin.
Ha, teşekkür ederim. Dün düğüne gittik. Bugün de böyle pikniğe geldik. Ama annemi getiremedik.
Söyleyin sesli.
Niye?
Video çekiyorum.
Telif yemiyorum ki öyle olunca.
Biz konuşunca bir susturuyorum da.
Şey Cenhan çok güzel oldu teyzem bu ışık böyle, görüyor musun?
Ama hep böyle tutamam.
Tutarsın tutarsın. Evet arkadaşlar, Kıbrıs'tan merhaba, kanalımıza hoş geldiniz ve biz gece pikniğindeyiz.
Ara ara açarım kapalı.
Bugün de farklı bir şey yapalım dedik. Pikniğe gündüz yetiştiremeyince akşam çaya geldik. Her seferinde çaya geldiğimizde çekirdek unutuyorduk. Şimdi inşallah Ercan'a güvenip de çekirdeksiz kalmayız. Çok büyük bir hevesim var. Onlar çekirdek alacağız dedikleri için ben almadım. İnşallah kursağımda kalmaz sevincim. Arayın hatırlatın Allah aşkına. <laughs> Çekirdeksiz gelmesinler. Bakalım.
Buldum.
Abilere selam, çalışmaya devam. Bir o videonun daha başına geldik, sonuna geldik gibi yer gibi oldu. Merhaba. <laughs> Caner şu işi düzgün tut. Bekle dur ya.
Hadi veda sahnesini çek.
Neyin vedası, daha yeni geldik ayol.
Ya çekmeyin otursak buradan.
Bugün ben işe gittim biliyor musunuz?
Kaçıncı gününde işte?
Saymadım, çok yıl oldu.
Nasıl saymadın ya? Kaç gündür çalışıyorsun?
Çok yıl. Çok yıl oldu dedi.
Dört.
Salı günü ilk gündü.
Salı, çarşamba, perşembe.
Salıdan önceki pazartesi çalışacaktı. Pazartesi olmadı. Salıya kaldı. Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi.
Tamam uzatma uzatma.
Çok oldu ya. Salı ilk gün olacaktı ya bunun.
Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Beş gün oldu. Beş gündür çalışıyorum. Çalışma hayatı çok yoğun geçti. Çok yorgunum.
Nurhan teyzene bir şey söylemek ister misin buradan?
Hayır.
<laughs> İnsan der ki <laughs> çok iyi bir ustam var.
Teyzemler geldi. Ben çekirdek almaya gidiyorum.
Çok iyi bir ustam var. Sağ olsun beni üzmüyor. Bir dediğimi iki etmiyor. Ben de onları kırmıyorum tabii.
Ne? <laughs> <laughs> Niye kapatıyor ya?
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Size buradan iyi geceler.
Adamcılık etme.
Bütün var mı?
Aa! Aa, sigara olsaydı yapardım. Böyle şey. <laughs> Bak ne yapıyorum? Böyle ağzına sigara koyuyor, tamam mı?
Çarpacağım şimdi bir tane. Tamam, bitti bu kadar. Hoşça kalın. Çay bacım, bunlar çay. Sen karpuzu. O neydi? Çubuk kraker miydi? Ha, çubuk kraker. Onları böyle buraya da koyabilirdik. Çaylarımızı dökelim. Bardak getirdin mi sen?
Burada mı kalsak, ne yapsak?
Zafer'e bak. Zafer ne oldu oğlum?
Neyse onlara bak. Ya. Ufacık olan Kayra'yı çevirdi.
Merhaba Meral.
Eski tarafını dur.
Hah. Dur. Dur. Tamam. Evet, şuradan başlayalım.
Baştan gireyim.
Girmene gerek yok. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir video hazırladım. Videonun sonuna, devamına bir şekilde bir şekilde konması gereken bir video da burasıydı. Yani balkonu nasıl boyadığımız, öncesi sonrası çekmiştim. Aşağıdan da çekmek istiyorum. Onu yarın çekerim. Evet. Dört duvarlı odalar var demiştik. Bizim iki duvar. Çünkü burası bir balkon. Ve kapı çarptığı için mi nedir, burası zarar gördü. Burası böyle değildi. Evet. Kötü yapıcı. Kötü usta.
Ver bana.
Annem beni çekemezsin.
Seni çekmeyeceğim.
<laughs> Aşağı in çek. Tık. Beni çekme diyorum.
Seni çekmiyorum. Sakin ol.
Tamam. Konumuza geri dönelim. Balkonumuzun bitmiş hali bu. Birazdan size bu balkonu neden daha önce çekemediğimi de görüntüleriyle, kanıtlarıyla anlatacağım inşallah. Evet arkadaşlar. Bu videoyu erken çekememe sebebim bu. Biz Gönyeli'nin ortasında böyle balkonda yatıyoruz. Hem de boyayla balkonumuzu bitirdiğimiz ilk günden beri. Peki. Peki neden bugün yerler boştu? Çünkü dün sabah beş buçukta, bugün sabah pardon beş buçukta bir fırtına, bir fırtına, fırtına bizi evin içine attı diyebilirim. Evet, evin içine attı. O kadar çok bir fırtına vardı ki, <laughs> o kadar büyük bir fırtına vardı. Biz toparlanıp, ben daha doğrusu her şeyi toparladım. Sonra kızıma içeri geçmesini söyledim. Eşim zaten bayağıdır içeride yatıyordu. Ben hastayken yatmamıştım dışarıda. İçeride yattık ve bütün eşyaları ben topladım. Şimdi sermeden önce videomu çekeyim, ona göre kapanışı yapayım dedim.
Yarın sabah da unutmazsam arkadaşlar evin son dış görünüşü, aşağı ve yukarının görünüşünü çekerim sizlere. Evet arkadaşlar, önden çıkayım dedim. Böylelikle buranın da videosunu çekeyim istedim. Videonun sonuna koyacağım. Yukarısı böyle oldu arkadaşlar. Aşağıyla bir olsun dedim. Kedicimiz de dekorumuza uygun. Aşağıdan hepsini bir çekeceğim bir de size. Evimiz.
Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olur. İyi seyirler dilerim. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.